Canlarım merhabalar. Dördüncü sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Ee, umarım ki ilk yazılılarınızdan iyi sonuçlar elde etmişsinizdir. Yorumlara ilk yazılı sonuçlarınızı yazarsanız sevinirim. Ee, şimdi birlikte ikinci yazılı hazırlığı yapacağız. Ee, ikinci yazılılar muhtemelen e, test olur diye düşünüyorum. Ee, ama tabii ki öğretmeniniz e, klasik de sorma, yani doğru yanlış boşlukta doldurma şeklinde sorma ihtimaline karşılık e, biz bütün şıkları ayrı ayrı inceleyeceğiz. E, birlikte kelimelerimizi öğrenmeye çalışacağız. E, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca açıklama kısmımızda e, dördüncü sınıfın diğer derslerine ilişkin yazılı hazırlık videolarımız da var. E, onları da izleyerek yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. E, bize ilk sorumuzda diyor ki, bakalım ne diyor? What is this? Bu nedir diyor. Yani resimde gördüğümüz nedir? Bakıyoruz, bu bir ne? Kalem. E, kalem ne demekti? It is a pencil dememiz lazım. Yani cevabımız bizim Bursa'dır. Diğer şıklarımıza baktığımızda book kitap demekti, değil mi? Book kitap demek, kitap demektir. Eraser ne demekti? Silgi demekti. Notebook ise not defteri demekti. Doğru cevabımız pencil, yani kalem oluyor. İkinci sorumuza bakıyoruz. Yine what is this demiş. Yani bu nedir diyor. Resimde ne görüyoruz bu kez? Ee, bir kitap görüyoruz. It is a book diyeceğiz. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Adana oldu. Diğer şıklarımıza bakıyoruz. Eraser demiş. Eraser ne demekti? Silgi demekti. Sonra demiş? Sharpener demiş. Sharpener kalem tıraş demektir. Sharpener kalem tıraştır. School bag okul çantası demektir. Dolayısıyla e, biz resimde bir kitap resmi gördüğümüz için doğru cevabımızı book olarak seçtik. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz yine what is this diyor. Bu nedir diyor. Resimde ne görüyoruz? Bir makas görüyoruz. O zaman cevabımız it is. It is'e ne diyeceğiz? Scissors, makas doğru cevabımız olacak. Scissors, makas demektir. Scissors, makas demektir. Unutmuyoruz. Diğer şıklarıma bakıyorum. Ruler. Ruler ne demekti? Cetvel demekti. Window, pencere demekti. Whiteboard, tahta, beyaz tahta demekti. Şimdi bakıyoruz. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda diyor ki bize görselde verilen yıldız işareti yerine ne getir getirilmelidir? Şimdi ben bir görsele bakıyorum. Görselin ortası yıldız ve bundan oklar çıkmış. Bak diyor ki one, two, three, four. Yani biz ne diyoruz aslında? bir, iki, üç, dört. Bunlar nelerdir? Sayılardır, numaralardır. Yani benim doğru cevabım numbers olacak. Yani Bursa doğru cevabım. Şıklara baktığımda şıklarımda neler var? Books, kitaplar. Bana burada kitap mı saymış? Hayır, sayı saymış. Doors, kapılar diyor. Animals, hayvanlar demektir. Burada hayvanlar mesela kedi, köpek, e, kuş saysaydı o zaman animals'ı seçerdik ve hayvanlar derdik. Ama biz buraya bakıyoruz one, two, three, four demiş. Yani numbers, sayıları saymış bize. Şimdi bakıyoruz beşinci sorumuz. E, resimde your book diyor. Kitabı ne yapıyor? Gördüğümüz üzere bakın okla da gösterdiği üzere bak okla da göstermiş. Kitabı ne yapıyor? Açıyor. Açmak ne demekti? Open. Open your book. Yani kitabı aç diyor sana. Kitabını aç. Cevabımız Adana'dır. Close ne demekti? Close kapatmak. Clean temizlemek. Take ise almaktır. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Öğretmen Gizem'e ne demiş? Yerinden kalkmasını nasıl söyler? Muhtemelen hepiniz bunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. E, çünkü öğretmenleriniz size sıklıkla ne diyor? E, aşağıda gördüğümüz aslında cümleleri söylüyor ve bunların anlamlarını biliyorsunuz. Mesela open your book ne demek? Kitabını aç demek. E, bu yerinden kalkmasını söylemek demek, demek değildir. Clean the whiteboard bu ne demek? Tahtayı temizle demek. Sit down otur demek. Stand up ise ayağa kalktır. Bursa. Öğretmeniniz geldiğinde siz ne yapıyorsunuz? Stand up, ayağa kalkıyorsunuz. Peki öğretmeniniz siz ayağa kalktıktan sonra size ne diyor? Sit down, oturun diyor. E, derse başlayacaksınız, size ne diyor? Open your book, kitabını aç diyor. Tahta öğretmenlerin bir şey, öğretmenin bir şey yazdı ve senden onu temizlemeni istiyor. Ne diyor bunun için? Clean the whiteboard diyor. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadeyi tamamlamak için boşluğa hangi soru kelimesi getirilmelidir? Şimdi bakıyoruz, burada bir arkadaşımız var. Nokta nokta demiş. Are you from demiş. Tamam, bu dursun. Cevabı veren ne demiş? I am from Turkey demiş. Yani ben Türkiye'liyim diyor. O zaman karşıdaki çocuğun buna ne sormuş olması gerekiyor bu çocuğumuza? E, şunu demiş olması gerekiyor. Sen nerelisin demiş olması gerekiyor ki o ben Türkiye'liyim desin. O zaman e, biz yedinci sorumuzun cevabına ne diyeceğiz? D diyeceğiz. Where are you from dediğimizde e, sen nerelisin demiş oluruz. Sekizinci sorumuza geldik. Diyor ki which country is it? Hangi ülkedir diyor. Yani resimdeki bu ülkenin hangi ülke olduğunu soruyor. E, bizim ülkemize benziyor değil mi? Bakın burada bir Türkiye coğrafyası resmi var ve bizim bayrağımız var, Türk bayrağı. O zaman resimdeki ülke, ülkemiz nedir? Turkey'dir. Yani Bursa'dır. A şıkkında İtalya olduğunu söylemiş, yanlıştır. C şıkkında Brezilya olduğunu söylemiş, yanlıştır. D şıkkında Greece, Yunanistan demiş, yanlıştır.
Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz bize ne diyor? Where are you from sorusu Türkçe'de ne demektir diyor. Aslında az önceki yani yedinci soruda bunun cevabını vermiştik. Where are you from? Nerelisiniz demektir. Değil mi? Cevabımız Ceyhan. Diğer şıklara da bakalım. Nerede yaşıyorsunuz sorusunu biz nasıl sorarız? Where do you live deriz. Where do you live? Nerede yaşıyorsunuz demektir. Birisine kaç yaşındasınız diyeceksek biz how old are you deriz. How old are you? Kaç yaşındasınız demektir. Nasılsınız diyeceksek how are you deriz. Evet, dolayısıyla nerelisiniz nasıl diyormuşuz? Where are you from diye diyormuşuz. Onuncu sorumuza bakıyoruz. Which one is different? Hangisi farklıdır diyor. Şimdi şıklara bakalım neler var. A şıkkına bakıyorum. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Friday, cuma. Summer, yaz. Bak şimdi Monday, Tuesday, Friday hepsi günken summer yani yaz bir mevsimdir. Dolayısıyla summer yani yaz diğerlerinden farklıdır. Şimdi gelelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuza bakıyoruz. What do you do in the evening? Akşamları ne yaparsın diye soruyor. Şimdi buradaki çocuğumuz ne yapmış? Bak ne güzel, e, rahat bir şekilde televizyon izliyor. O zaman ne dememiz lazım? Ben televizyon izlerim dememiz lazım. Şıklara bir bakıyoruz. Direkt I watch T V. Televizyon izlerimi gördüm. Cevabım bu. Ama öğretmeniniz belki size bu resmi sormayacak. Biz diğer, e, şıklara da bir bakalım. E, diyor ki I set the table. I set the table ne demek? Ben masayı kurarım demektir. E, burada çocuğumuz masa kurmuyor. E, I have dinner, akşam yemeği yerim. I put on my pajamas, e, pijamalarımı giyerim diyor. Burada çocuk televizyon izlediği için biz I watch T V diyoruz. Evet, geldik saat sorumuza. What time is it? Saat kaç e, diyoruz. Şimdi bakıyorum burada saat tam sekiz. E, A şıkkında saatin on olduğunu, B şıkkında dokuz olduğunu, C'de altı ama D'de bak sekiz olduğunu söylüyor. Saatte sekiz olduğuna göre cevabımız Denizli'dir. What time is it? Bak yine saati soruyor. Bakıyorum şıklara. on iki, on iki, on bir, on, on, bir, bir. Saate bakıyoruz. Saatimiz on bir. Yani cevabımız Bursa'dır. Evet, şimdi burada çocuğumuz ne yapıyor? Burada bir e, top oynuyor, futbol oynuyor. He can, o zaman o ne yapabiliyordur? Play football. Ben futbol oynayabilirim demek istiyor. Cevabımız Denizli'dir. Diğer şıklara baktığımızda e, play the guitar, e, gitar çalabilirim. Play handball, handball oynayabilirim. Drive a car, araba sürebilirim demektir. on beşe bakıyoruz. I like playing. Görsele göre cümleyi seçeneklerden hangisi tamamlar? E, ben e, oynamayı severim diyor. Şimdi bu çocuğumuz basketbol oynadığına göre basketbol oynamayı seviyordur. Cevabımız Ceyhan olur. Diğer şıklara baktığımızda futbol, voleybol, e, ve gitar olarak söyleyebiliriz.
on altıncı sorumuz. Do you like dancing? Ee, sen diyor e, dans etmeyi sever misin? Ha, baktık e, olumsuz bir ifade. Görüyor musunuz emoji? Hayır diyor. Olumsuz işareti yapıyor. O zaman biz buna ne diyoruz? No, I don't. Yapmam diyoruz Denizli. Can kullansak e, yetenek anlamında ya yapabilirim, yapamam. Ama burada do you like dancing? Sen dans etmeyi sever, sevip sevmediğini soruyor. O yüzden biz no I don't diyoruz. Yani sen aslında dans edebilirsin belki ama sevmiyorsundur. O yüzden no I don't diyoruz. Ama no I can't desek e, ben dans edemem demiş oluyoruz. Evet, on yediye bakıyoruz. E, do you like riding a bike? A bike? E, sen diyor bisiklet sürmeyi sever misin? E, emojiye bakın. Ne kadar mutlu. Demek ki seviyor. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Yes, I do. E, ben severim diyoruz. Yes, I can neydi? Yetenek bildirirdi. O yüzden onu seçmiyoruz. Çünkü o yapabilirim demektir. Yapabilmekle bir şeyi sevmek arasında fark vardır. Sevdiği için yes, I do diyoruz. Şimdi geldik on sekizinci sorumuza. Where do you live? Ee, hatırlıyor musunuz? Bir tane şıklarda vardı. Ee, bu ne demekti? Nerede yaşıyorsun demekti. Şimdi şıklarımızı bir inceleyelim. Thanks, e, teşekkürler. I'm fine, ben iyiyim. E, ve sen diyor, sen nasılsın diyor. E, ne diyoruz? O zaman sen nerede yaşıyorsun soru, sorusuna şu cevap verir misin? Teşekkürler, ben iyiyim ya sen? E, böyle bir cevap vermezsin. Cevabımız Adana değil. E, my name is Hasan diyor. Benim adım Hasan. Nerede yaşıyorsun sorusunun cevabı benim adım Hasan olamaz. I'm from Turkey. Dikkat edelim burada. Ben Türkiye'liyim diyor bak. Türkiye'li olmakla Türkiye'de yaşamak aynı şey değildir. Sana nerede yaşadığını soruyor. Where are you from deseydi I'm from Turkey diyebilirdin. Ama sana where do you live? Nerede yaşıyorsun diyor. O yüzden sen I live in Sinop, yani Sinop'ta yaşıyorum demen lazım. Cevabımız Denizli olur. Gelelim on dokuzuncu soruya. Şimdi e, bakıyoruz burada. Diyor ki boşluğa hangisi getirilirse ifade anlamlı olur. Ali I like playing football diyor. Sema'nın ne dediğini soru bize vermemiş, boş. Ali tekrar I like playing football diyor. Şimdi bir insan iki cümleyi neden tekrarlar? Sema ne demiş olabilir? Ya yes I do ben de ya da yes I am benim ya da no I can't hayır ben yapamam derse tekrar niye Ali tekrar etsin ki? Bunu tekrar etmez. Onun cevabı üzerine yeni bir yorum yapar. Ama eğer ki Sema excuse me, e, pardon yani anlamadım gibi bir ifade kullanırsa, birisi sana duymadıysa tekrar edersin. İşte bu yüzden cevabımız Denizli'dir. Excuse me diyor. Yani pardon ya da excuse me, biz excuse me affedersiniz anlamında da kullanabiliriz. Şimdi geldik yirminci ve son sorumuza. Resimdeki aktivite hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Buradaki çocuğumuz ne yapıyor? Buradaki çocuğumuz kitap okuyor. Güzel bir aktivite yapıyor. O zaman biz buna ne diyoruz? I do reading a book. Ben kitap okurum. Yani cevabımız Denizli'dir. Ee, diğer şıklara da bakalım ki anlamlarını öğrenelim. I like playing the guitar. E, gitar çalmayı severim diyor. I like watching T V. Televizyon izlemeyi severim. I like Riding a bike, e, ben diyor bisiklet sürmeyi severim. Evet, bu cümlelerin anlamları budur. E, ancak çocuğumuz resimde kitap okuduğu için I do reading a book diyoruz. Evet, İngilizce yazılı hazırlığımızı tamamladığımızı düşünüyorum. Epey de bir kelime çalıştık. E, siz de bunları tekrar edebilirsiniz. P D F'i açıklamaya bırakıyorum. Diğer yazılı hazırlık videolarına da e, göz atabilirsiniz. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.